Evet arkadaşlar, bugün Broken Bones oynuyoruz. Yani dağdan atlayarak kemik kıracağız yani. Bu anlama geliyor. İlk olarak bir atlayalım isterseniz. Bakalım. İki kemik kırıldı. Şimdi yedi, on bir oldu. Bu kadar. Şimdi bize sekiz bin para verdi. İyi bir para verdi yani. Şimdi bir kere daha atlayalım bakalım. Şimdi atladım. Bakalım. Atladım. sekiz kemik, on yedi kemik kırıldı. İyi. Bakalım. yedi bin iki yüz elli bir para geldi. Şimdi bir daha atlayalım da. Şimdi şu, şu taraftan atlasam ne olur? Sanki bu taraftan atlasam daha iyi olacak gibi duruyor. Bakalım. Bakalım. Yok. Buradan atlasam çok bir şey olmadı. Yine aynısı yani. Yine aynısı oldu. Kumların oraya kadar indim. Ve daha az para verdi yani. Daha kötü. yirmi beş binmiş diğer harita. Ben, ben oyuna devam edeyim o zaman. Buradan böyle atlayayım hemen. Bakalım kaç kemik? iki kemik kırıldı. sekiz kemik kırıldı. İyi. Şu an kaç para gelecek? yedi bin para geldi. O zaman yeni yeni şeyi açabiliriz. Yeni haritayı açtık. Burada parayla güçlendirebiliyoruz. Güçlendirelim. Burada bunu da güçlendirelim. Bunu da güçlendirelim. Paramız bitti. Şimdi devam edelim. Şimdi bakalım. Şimdi yeni haritadayız. Eskiden oradaydık. Çok yükseğe çıkmışım. Bayağı bir çıkmışım yani yükseğe. Şimdi bakalım. üç üç dokuz on dokuz yirmi iki kemik farklı bir şey oldu. on dokuz kemik kırıldı. on beş bin altı yüz yirmi bir para verdi. Bayağı bir para verdi. Ve level iki olduk. Şu an şu an Burada da hızımız yazıyor ve on dört kemik kırıldı. otuz tane şöyle elli dört kemik, kırk dört, elli dört kemik kırıldı. otuz bin para verdi. Çok fazla para verdi. Şimdi bakalım ne verecek. Bu arada uçtum. Bakalım şimdi de uçalım böyle. Dağdan atladım. Şimdi on kemik. on altı kemik ve beyin, beyin, beyin şeyi bitti. O yüzden çok para verebilir. Gerçi çok da para vermedi. on bir bin paramız var. Yeni harita, yeni yere geçemiyorum. yüz binmiş. O zaman upgrade yapayım. O zaman bu olsun, bu olsun. Bu kadar yeter. Diğerlerini de sonra yaparız. Şimdi yine atlayalım bakalım. bir, iki, üç, bum. Şimdi kaç para verecek? Şu taşın tam üstüne oturamadım. on dört, yirmi dokuz, otuz sekiz, kırk bir kemik kırıldı. on bir bin para verdi. Yine az yani. Fazla bir para değil. Yine bakalım. Şimdi yine atladık. Şimdi bakalım. Oo, şimdi beyinde şey oldu. yetmiş dört kemik kırıldı bu arada. Çok para vermesi lazım. otuz yedi bin para verdi. Bu arada yeni haritayı açabiliyoruz. Açtık. Şimdi bir de buradan bir tane güçlendirme yapalım. Hatta iki tane yapabiliyorum. Tamam, yaptım. Devam edelim. Bakın çok yükseğe çıktım. Eskiden şuradaydım. Bayağı bir yükseğe çıktım. Şimdi atlıyorum. Her yer taş. Çok iyi kemik kırılıyor burada. Bakalım altmış dokuz, yetmiş. Ağaca çarpmasaydım iyi olacaktı. doksan üç, elli iki. Bu da iki. Bu en az para veren ama. doksan üç olan en fazla para veren bu. Sonra bu, sonra bu. Şimdi bakalım, atlayalım. Şimdi ne olacak? Bom, altmış dört kemik kırıldı. altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş oldu. yetmiş dokuz kemik kırıldı. İyi bir para. Çok da iyi değil. on beş bin yani çok fazla değil. Şimdi bir, iki, üç.
Atladım. Taşların üstüne doğru gidiyor. Taşların üstüne gittik. Ama çok da kemiğimiz kırılmadı yani. Şimdi tam taşların üstüne gittik. altmış iki, altmış üç kemik kırıldı. elli beş kemik de yerinden oynadı herhalde. Ona geliyor. Ben bir ben bir güçlendirme nerede? Güçlendirme ha, buradaymış. Tam hepsini güçlendirelim. Hepsini güçlendirelim. Böyle hepsini iyicene bir güçlendirelim de. Hepsini bayağı bir güçlendirdim. Artık iyi olsun yani. Artık daha çok para gelmesi lazım. Şimdi bakalım, atladık. Şimdi kemik on bir kemik kırıldı, yirmi beş kemik kırıldı. Şimdi taşların tam üstüne yetmiş yedi kemik kırıldı. Bayağı bir kemik kırıldı. otuz bir bin beş yüz otuz sekiz para verdi. İyi para verdi yani. Level dört olmuşuz bu arada. Şimdi bir daha atlayalım. Buradan tam buraya. Sonra buradan buraya. Ama taşların üstünde kalmayalım. Oh, kalmadık. İyi oldu. Ama büyük ihtimalle burada kaldık da yüz iki kemik kırıldı. Bu ne demek? Şimdi kaç para gelecek ona bakacağız da. Sürükleniyor karakteri, şu ayağa bak. yirmi sekiz bin az. Fazla değil. Eskisi daha fazlaydı. Yani otuz bir bin aldık. Şimdi bakalım. Şimdi direkt taşların üstüne değil normal şeye uçtuk. Çok kemik kırılmayacak mı dedim. Taşların içine gömüldüğümüz için yetmiş bir kemik kırıldı ama on yedi bin para verdi yani. Değil mi? Çok az. Şimdi bakalım taşların tam üstüne otuz üç, altmış üç. Çok değil ya. altmış dört kemik kırıldı. Kim bilir on iki bin verecek belki para. Bakalım on dört bin verdi. yüz bin dolarım var. Ama yeni haritaya geçmeye büyük ihtimalle yetmeyecek. Yeni harita hangisi ona büyük ihtimalle yeni harita iki yüz elli bin dolar. O yüzden biraz daha para toplamam lazım. altmış beş kemik, altmış altı kemik kırıldı.
altmış altı, elli altı. Bu arada bu, bu şey ne? Bunda hmm, anladım. Bunda bak tam bende bu var. Level beş olunca dart olacak. Dart'la beraber kullanırız. Bakalım. Şimdi. Şimdi buradan böyle atlıyoruz. Buradan tam taşın üstüne. Sonra buradan da taşlara. yetmiş iki kemik kırıldı. altmış bir kemikte farklı bir şey oldu, anlamadım. Son bir atlayış, sonra herhalde beş seviye oluruz diye düşünüyorum. Bakalım kaç seviye olacağız. Büyük ihtimalle beş olacağız yani. beş de olalım yani. elli bir kemik, altmış kemik yerinden oynadı. elli iki, elli üç, elli yedi kemik kırıldı. Bundan da üç tane oldu. otuz bin para verdi. Niye Murat diye ses geldi acaba? Herhalde ha, beşinci level olduğum için. Şimdi ilk buna, ilk bu aktive, sonra dart atalım. Bakalım şimdi ne olacak? Çok değişik şeyler oldu. Oy, şimdi o kadar çok para verecek ki. Üf, şimdi çok para verecek. Yok, o kadar da fazla vermedi ama ama iyi para verdi yani. Şimdi atlayalım bakalım. Şimdi yirmi beş kemik. Az. Uy, seksen sekiz. Sonra biraz daha. doksan bir. yetmiş üç kemik de gitmiş o tarafa. Şimdi şimdi bakalım. Şimdi şey. Şimdi atlayalım bakalım. Atladım. Bakalım. Evet. yirmi bir, kırk dört, kırk dokuz kemik kırıldı. elli yedi, elli sekiz, altmış üç. Belki iyi para verir. Ya iki yüz elli bin olsaydı da yeni yere geçseydik. Yeni yer çok yüksekti. Şu kadar yüksekte, bayağı bir yüksekte yeni yer. Oraya kadar geçecektik ne güzel. Ama bin para az verdi.
Şimdi şu taşın tam üstüne oturduk. Üf, seksen iki, seksen yedi, doksan bir, doksan altı kemik kırıldı. seksen dört kemik başka bir şey oldu. Şimdi haritayı herhalde iyileştiririz. Evet, düşündüğüm gibi iki yüz elli binmiş. Şimdi güçlendirmemizi de yapalım. Ben bir tane yapabiliyormuşum. Tamam, şimdi şuraya gideceğiz. Evet, bayağı bir yüksek. Şimdi Allahu Ekber. Gerçekten bayağı bir yüksekmiş. Şimdi uy, direkt direkt değişik şeyler oldu. Bakalım yüz on dokuz ve yüz yirmi sekiz kemik kırıldı. En fazla kırdığım kemik herhalde bu kadar. otuz yedi bin para verdi ama. Çok az değil mi sizce de? Bence çok az. Şimdi bakalım. Şimdi atladım. Şimdi taşların tam üstüne çakılacağım büyük ihtimalle. Taşların üstüne girdim. Şimdi diğer taşın üstüne gidemedim. Ya. Şimdi bu taşın üstüne gittim ama çok az kemik kırıldığı için büyük ihtimalle çok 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 az para verecek. Yok, çok da az para vermedi. on yedi bin verdi. Ama yine de fazla mı? Hayır. Şimdi yine atladım. Bakalım. Şimdi bir de şurayı deneyeceğim. Evet. Şimdi durun. Şunlar kırılsın. yetmiş üç kemik kırıldı. doksan dokuz, yüz sekiz. Bayağı bir şey oldu. Şimdi level altı olmamıza az kaldı. Şimdi böyle atlayacağım. Bakalım şimdi ne olacak? Böyle atladı. Bakalım ne olacak? kırk beş kemik kırıldı.